Orhan Gazi'yi inceleyelim mi? Orhan Gazi, Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci hükümdarı ve kurucu lider Osman Gazi'nin oğludur. Babasından devraldığı küçük bir beyliği güçlü bir devlete dönüştüren Orhan Gazi, Osmanlı'nın genişleme ve kurumsallaşma dönemini başlatan lider olarak tarihe geçmiştir. Yönetimindeki başarılar, Osmanlı Devleti'nin sağlam temellere oturmasını sağlamış ve sonraki yüzyıllarda imparatorluğun büyümesi için zemin hazırlamıştır. Orhan Gazi, bin iki yüz seksen bir yılında doğmuş ve genç yaşlardan itibaren liderlik vasıflarını sergilemiştir. Babası Osman Gazi'nin vefatının ardından bin üç yüz yirmi altı yılında Osmanlı Beyliği'nin başına geçmiş ve devletin ilk sultanı olarak anılmıştır. Osmanlı tarihindeki ilk önemli başarılardan biri Orhan Gazi döneminde gerçekleşen Bursa'nın fethi olmuştur. Bursa, Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olmuş ve hem siyasi hem de ekonomik açıdan büyük bir önem kazanmıştır.